Rüyada doğurmak. Rüyasında bir kimse kız çocuğu doğurduğunu görse hayra ve iyiye işarettir. Erkek çocuk doğurduğunu görmek ise büyük bir sıkıntı ve kedere uğrayacağını işaretle tabir olunur. Bir kimse rüyasında hanımının erkek çocuk doğurduğunu görse, eğer hanımı hamile ise kız çocuk doğuracağını işarettir. Şayet hanımı hamile değilse sıkıntı ve kedere uğrayacağını işarettir. Şayet hanımının kız çocuğu doğurduğunu rüyada görmüş ise bu rüya tersine, aksini işarettir ki erkek çocuk doğuracaktır şeklinde yorumlanır. Rüya tabir ve yorumcuları rüyada kız çocuğu doğurduğunu görmesi, üzüntü ve kederden kurtulmaya, erkek çocuk doğurduğunu görmeyi de üzüntü ve kedere düşmeye işaretle yorumlamışlardır. Bu tabir ve yorum Nablusi'nindir. Hasta olan bir kişi rüyasında annesinin kendisini doğurduğunu görse, yani kendi doğduğunu görmüş ve bilmiş olsa, bu rüya rüyayı görenin hastanın öleceğini işaretle tabir edilir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın yorumu. Bir kadın rüyasında bir erkek çocuğu, yani erkek evlat doğurduğunu ve çocuğun doğar doğmaz hemen konuştuğunu görse, hayırlı bir rüya görmüş olur. Çünkü bu rüyası o kadının dünya ve ahiretinin çok iyi olacağına, her iki hayatında selametlik olacağına işaret olarak tabir olunmuştur. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'ın başka bir yorumuna göre, kadının bu rüyasında kendisinin vefatına da işaret vardır denmiştir. Bir kadın rüyasında kız çocuğu doğurduğunu ve çocuğunun hemen doğar doğmaz konuştuğunu görse, hayırdır, hayırlı bir rüya görmüştür. Kadının bu rüyası onun ileride gelecekte milletinin en büyüğü olacağına, itibarlı, otorite sahibi bir evlat doğuracağına işaret olarak tabir olunmuştur. Kirmani'nin yorumu. Bir kadının rüyada kendisinin bir erkek çocuğu doğurduğunu görmesi, kocasına büyük bir hayır ve menfaat sağlayacağına, erkek çocuk doğurduğunu görmesi, kocasına üzüntü ve keder isabet edeceğine, büyük bir sıkıntıyla karşılaşacağına işaret olarak yorumlanmıştır. Yine Kirmani'nin yorumuna göre, rüyasında bir kız çocuğu doğurduğunu görmek, rüya sahibinin büyük bir hayra kavuşacağını işaret olarak tabir olunur demiştir. Ebu Said el-Vaiz'in yorumu. Alem-i menamda bir erkeğin kendisinin çocuk doğurduğunu görmesi, bu rüyası onun taşıyamayacağı ağır bir yükün altına gireceğine, bir süre sonra ise bu ağır yükten kurtulacağına ve düşmanına galip, üstün geleceğine ve kendisinin ağır yüke girmesine sebep olan düşmanını tepeleyeceğine işaretle tabir olunur. Diğer bazı rüya tabir ve yorumcuları. Kişinin rüyada erkek çocuğu doğurduğunu görmesi, kız çocuğu doğuracağına, kız çocuğu doğurduğunu görmesi ise erkek çocuk doğuracağına, yani görülen rüya tersiyle tersine işaret olarak tabir olunur demişlerdir. Ancak bazı durumlarda görülen rüya, rüyayı gören kişinin durumuna göre aynen görüldüğü gibi çıkabileceğini işarettir demişlerdir. Yani kız çocuğu doğurduğunu gören kişi kız çocuğu doğurur. Erkek çocuk doğurduğunu gören erkek çocuk doğurur demek olur denmiştir.
Hasta olan bir kişi uykusunda, yani rüyasında ağzından çocuk doğurduğunu görse, bu rüyası onun vefat edeceğine, öleceğini işaret eder demişlerdir. Bazen de rüyayı gören kişinin başkaları hakkında şefaatte bulunarak güzel ve yapıcı konuşmasıyla insanların arasını düzeltir ve onları barıştırır şeklinde tabir olunur demişlerdir. Kişinin rüyada bir hayvan yavrusu doğurduğunu ve bu hayvan yavrusunun da kediye benzediğini, yani kedi doğurduğunu görmesi hayırlı değildir. Rüya, doğurduğu veya doğuracak çocuğunun hırsız olacağını işaretle yorumlanmıştır.